Bir tane. Anneanneye mi gidelim? Ezgi'ye gidelim. Ne olursun bay bay gidelim dermiş benim annem. Bay bay. Anne. Anneciğim. Bay bay gidelim istermiş benim oğlum. Bay bay mı gidelim annem? Bay bay. Ay ay benim oğlum bay bay gitmek istermiş. Ezgi'ye gitmek istermiş. Ezgi de geldi.
Muzaffer Emin'ime umut olun. Muzaffer Emin'im yaşasın. Onlar sizin sayenizde yaşayacak. Siz destek verin. Muzaffer Emin'im yaşasın. Ne olur Muzaffer Emin'ime umut olun. S M A tip bir hastası, kas hastası, ölümcül. Benim oğlum ölmeden Muzaffer'ime umut olun. Bir evlat acısı yaşadım. Bir evlat acısı daha yaşamak istemiyorum. Ne olur Muzaffer'ime umut olun. Muzaffer'im yaşasın.